Arkadaşlar merhaba. onuncu yargı paketiyle bildiğiniz gibi çift mükerrirlerin dörtte dört yatış oranları üç bölü dörde çekildi. Peki denetim ve açık hakkı olacak mı? Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. İsteyenler açıklama kısmından kanala üye olabilirler. Dün de hemen sıcağı sıcağına söylemiştim arkadaşlar. Abdullah Güler'in yaptığı açıklamaya bakılırsa denetim ve açık hakkı yok gibi görünüyor. Ki aylar önce bakan açıklama yaptıktan sonra da bunu söylemiştim. Bakanın söylediğine bakılırsa ne diyordu bakan? Cezaevinde iyi halli olmaları için bir sebep göstermeliyiz. Onlara bir şey vermeliyiz. O yüzden de dörtte dört olan e, yatarlarını üç bölü dörde çekerek koşullu salıvermeden faydalanmalarını sağlamayı düşünüyoruz demişti. Orada da aynı şekilde anlaşılıyordu. Dün Abdullah Güler'in yaptığı açıklamada da aynı şekilde pay, e, anlaşılıyordu. Fakat tabii ki özellikle metnin tamamını görmek istedim. Neden? E, Abdullah Güler o sırada hani bütün e, madde metinlerini baştan sona okuyacak değil. Çok uzun zaten. Kısalttığı için belki bazı bölümleri e, söylememiştir ki bu çok önemli bir şey. Bunu direkt söylemesi gerekir zaten de. E, az önce yasa metnini de paylaştım. Şimdi yanında sadece on dokuzuncu maddenin e, metnini de gösteriyorum. Yani ilgilendiren kısımları gösteriyorum. Buradan da gördüğünüz gibi arkadaşlar denetimli ve e, açık cezaevi hakkı görünmüyor. Sadece e, mesela işte dört yıl en basiti tabii ki dört yıl cezanız varsa eskiden bunun tamamını kapalıda yatıyordunuz. Şimdi bunun üç yılını kapalıda yatacaksınız. Tabii ki iyi hal şartı var. Bunun nasıl kazanılacağıyla ilgili açıklama da yapılmış orada. Bunu hükümler zaten herkesten daha iyi biliyorlardır. Dediğim gibi arkadaşlar denetim ve açık hakkı görünmüyor. Bu da demektir ki otuz bir Temmuz yasası e, çıkartılmasaydı da paketten yahut e, bir mucize olup imana gelirlerse diyelim yani e, tabiri caizse ve e, pakete tekrar otuz bir Temmuz yasasını eklerlerse dörtte dörtlerin otuz bir Temmuz yasasından faydalanma ihtimalleri de yok gibi görünüyor. Bakalım Adalet Komisyonu'nda neler görüşülecek? Ee, öbür haftaya kalır derken hemen e, yangından mal kaçırır gibi komisyonu da e, halledelim, bu işi bitirelim işine girdiler. E, hiç dillendirilmesini falan istemiyorlar.
Bu da tabii ki olumsuz bir gelişme. Adalet Komisyonu'nda da her şeyi reddetme yoluna gidebilirler. Meclise gelirse genel kurula artık zaten geçmiş olsun, o iş bitmiştir. Görüşmek üzere.